Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blox Fruits oynuyoruz. Ve yeni bir seviye başlatıyorum. Blox Fruits oynayacağız. Gün gün ilerleyecek. Bakalım ulaştığımız en son, yani kaç günde bu hesabı maxlayabiliriz bakacağız. Peki maxlayabilir miyiz, oraya bakacağız yani. Daha önceden iki tane maxladığım hesabım olmuştu. Kaybettim maalesef. Neyse, hiç bozuntuya vermeden başlayalım. Boss daha doğmamış. Ya, ünlü YouTuber gibi konuşuyorum. Ve benim ödülüm 1000'in üzerine çıkmış. Ben bu seriyi başlamadan önce hiç düşünmemiştim. Bugün aklıma geldi. Yapayım dedim. Anında yaptım. Daha az önce fikir aklıma geldi. Aura'yı da aç, Aura'yı da açmamışız. Haki, Aura artık neyse. Animede Haki, burada Aura. Uyarı olarak One Piece en sevdiğim animedir. One Piece izleyin o yüzden. Lan. Mobil'den oynuyorum. Burada 3 tane var arkadaşlar. Bir tanesi nerede? Bir tane Bonnie, bir tanesi Snickers. Magma kullanıyorum gördüğünüz gibi. Neden bu kadar Baba Piro meyve kullanıyorsunuz? Birinci seviye için pek iyi olmasa da birinci seviye için kesinlikle en iyi light'tır. Bunu biliriz ama light çıkmadı bana. O yüzden az önce meyve meyve suyu açtım. Şey çıktı. Spike. Çok çöp. Yani param boşa gitti. Paramı geri verin. Ben Spike istemiyorum. Kitsune istiyorum size. Artı para vereyim. Paramın hakkını istiyorum. Ben orada 44 bin verdim. Bilmem kaç binlik şey aldım yani. 4000 aslında 4000 altın değil Spike ya. 100 bin falan Spike. Yok lan, Smoke istiyorum. Gel buraya. Orada Smoke eskiden birinci denizde main meyvemdi. Buradan size uyarayım. Uyarayım. Aa, şey doğru. Ben şeyin içinden geçerim yani. 139 level. Yani 139 seviye var ama şey dua etsin bir yani şey anlar. Ah, Ya bunu da 4 öldüremiyorum. Şu tamam, atlatıyormuş. Bayağı 140 seviye olduk. Bugünkü hedefim 145 olmak ama inşallah kayıt çok hızlı. İnşallah kayıt çok uzun diye bir uyarı yemem. Amin, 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 amin. Ya da ben 143 mü yapsam, ne yapsam? Çok kararsızım. 145 ya, 145. Aynen, zaten boz kese kese zaten hızlı biter. Bismillah'la başladım. Aa! Tam besmele çekiyorum. Dün din hocamız... Neyse, dünkü günümü anlatayım. Dün din hocamızla tanıştık. 4. sınıfım. Daha veletim ben. O yüzden ama din hocası çok iyi bir hocaydı. Onu söyleyeyim, çok kibar davrandı ilk gün bize. İlk gün derken onunla tanıştığımız ilk gün normal. Eyvallah reis, çok yardımcı oldun da yani. O sonunda bir öldürmeseydin daha da çok yardımcı olabilirdin. Daha da çok sevinebilirdik. Haberiniz olsun. Ama reissin sen. Neyse abi, adam kibardı şimdi. Kibar bir insandı. Ben Türk'üm evde. Ben Türk'üm biledir. Birinci deniz portal mı çıkar ya? Yanıma gel yazıyor. Kasıyorum kasıyorum. Belki videomu görür. Videodan sonra kanal ismini söyleyeceğim. Bir takipçi daha. Videodan sonra onunla birazcık konuşuruz bakalım. Bakalım ne istiyormuş. Dur bak. Bunlar bana. Şunu tekrar. Allahu Ekber. Şimdi kayıt çok uzar gibi. Tak.
Çok canım sıkılıyor. Bir video çekeyim dedim. Baba Piro. PUBG'den sonra Roblox'a sarıldık birazcık. TDNC oluyorum bilmem kaç falan vardı. Aman da ya, kaç yaşındaydım neyse. Jojo. Pardon reis, ne diyor ya? Sakin olsun. Tamam anladık, portal aslında. Tamam. Tamam reis, okey. En baba sensin, tamam. Tamam. En portal sensin tamam. Lan dur. Bak. Bak. Ve 145 seviye oldu. Videodan çıkıyorum. Bay bay. Gün 2'de görüşmek üzere. Kayıt gidiyor. Kayıt gitmiyor. Kapat şu kayıtı ya.